Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Allah'ın haram ettiği büyük günahlar arasında olan içki içmek ve içki içmek haramdır ayetlerine binaen Allah-u Teala'nın Kur'an'da inandığımız Kur'an'ın inandığımız ayetlerine ve o ayetler ışığında içki içmenin ne kadar haram olduğunu ayetler ışığında size anlatacağım. Beraber anlayacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 219. ayette Resulüm, sana içki ve kumarın hükmünü soruyorlar. Şöyle de, onlarda büyük bir günah ve zarar, bununla birlikte insanlar için bir takım faydalar da vardır. Acaba nedir? Fakat günah ve zararları faydalarından daha büyüktür. Yine sana Allah yolunda neyi harcayacaklarını soruyorlar. De ki, ihtiyaç fazlası olup kolayınıza geleni verin. Allah etraflıca düşünesiniz diye size ayetleri böylece açıklıyor. Şimdi burada ne demiş? Onlarda büyük bir günah ve zarar, bununla birlikte insanlar için bir takım faydalar da vardır. Şimdi Allah-u Teala içki haramdır diyor. Bu haram olan şeyin kalkıp insana bir faydası da var diyor ayet. Ayet yalan atıyorsa inanmıyorsanız ayrı. Ha inanıyorsanız ayette bu öyle bir şey Allah demişse ki Allah-u Teala ey Resulüm biz Kur'an'ı sana anlayacağın dilde Arapça yolladık ve onu 19 şifre mucizesiyle özür dilerim, koruduk. Kur'an'ı kimse değiştiremez diyor. Ha değiştiremezse demek ki bu direkt doğrudan Allah'tan gelen bir ayettir. Şimdi bu ayetinde Allah-u Teala onlarda büyük bir günah ve zarar, bununla birlikte insanlar için bir takım faydalar da vardır demişse bunun amacı nedir? Şimdi güzel kardeşlerim, bu kafanıza takılan soruyu cevaplayayım. Şimdi bir içkiden tek kasıt içki değil. Beynimizi uyuşturan her türlü şey. Mesela sevgi, aşk, uyuşturucu, esrar, morfin, bazmorfin, metafetamin, buz, ateş buz dedikleri Haplar, sentetik haplar, uyuşturucu haplar, bunların tamamı aşkta, sevgide, bunların hepsi Allah-u Teala tarafından haram edilmiş şeylerdir. Bağımlılık, bir tarikata, bir örgüte, aşırılık, bir devlete, bir devlet başkanının koltuğunda kendini böyle o koltukta kalacak, padişah koltuğunda kalacak diye ben onun için ölmeye gideyim ya da kalkıp din Allah diye bura gariban mazlum, hiç bana hiçbir soru, bana da dinime de yurduma da hiçbir şekilde zarar vermemiş bir Ezidi, Hristiyan, Yahudi ya da putpereste kalkıp komüniste ya da eşcinsele, geye hiç bana bir zararı dokunmamış, benim dinime, ırkıma, hiçbir aileme yemek yedim, içtim, kaba, işime, gücüme, hayatıma, ömrüme hiç kesinlikle hiçbir şekilde zararı dokunmamış bir adama ya da bir topluma, bir örgüte, bir devlete saldırıp onu yok edeyim, ona şey yapayım, onun üzerinden oy devşireyim, yok çevremi onlardan nefret eden diğer insanları kendime çekeyim ya da birebir onlardan bize karşı yapılması, bu haramdır. Yani dinde aşırılık, her şeyin aşırısı haramdır. Yani kalkıp bir insana ben onun için ölürüm, onun aşkından geberiyorum, öl geber. Hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değildir. Seni gökten zembille de inmedi. Allah Teala seni yoktan yarattı, bir anne babayla dünyaya geldi. Sen anne babanı zamanla bırakıp başka bir eş bulup anne baba oluyorsansa demek ki anne babasını bırakan insan her şeyini bırakır. Her şeyden de olur. Allah Teala seni yaratıp bir tek Allah'tan olmasın. İnsan tek başına doğar, tek başına yaşar, tek başına ölür. İnsan ikiz kardeşiyle bile doğmuşsa bile sonra tek başına yaşar, tek başına. Yani kalkıp 300, 400, 500 böyle abuk subuk şeyler demek. Şimdi buradaki kasıt nedir? Allah-u Teala diyor bazı, evet, bakın onlarda yani içki, eroin, esrarlardaki büyük günah ve zarar vardır ve bununla birlikte insanlar için bir takım faydalar da vardır demesinde mesela kişi kanserdir. Kalkıp içki haramdır, adam uyuşturunca eşinin, çoluk çocuğunun nafakasını götürüp içki kumara veriyor. Ayrıyeten kalkıp da kötü yollara, kavga, dövüş, ölümlere, hastalıklara yol açıyor. İç organlarını bitiriyor ve böyle bir şey, böyle pis bir şeyin insana ne faydası olacak diye soracak olursanız tek kelimeyle açıklayayım. Bir insan kanserdir. Onun acılarından dindirmek için ne yapıyor? Sirozdur, kanserdir, şeydir. Buna uyuşturucu baz morfin verdiğin zaman bu insan ne yapıyor? Kalkıp O acısı dindiği için insanlara bir takım faydaları olmuş olur. Ve Maide suresi 90. ayete ey iman edenler, içki, kumar, tapınmak ve putlara kurban kesmek için de dikilen taşlar, fal ve şans okları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz demiş Allah-u Teala Maide 90. ayetinde. Maide 91. ayetinde de biz şüphesiz şeytan içki, hiç şüphesiz şeytan içki ve kumar yoluyla sizin aranıza ancak düşmanlık ve kin bırakmak ve sizi Allah'ı zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiğiniz değil mi? Yani artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi diyor Allah. Allah-u Teala bir başka ayetinde Muhammed Suresi 15. ayette de gönülleri Allah'a saygıyla dopdolu olup ona karşı gelmekten sakınanlara vaat edilen cennetin durumu şöyledir. Orada hiç bozulmayan tertemiz su ırmakları, tadı bozulmayan taptaze süt ırmakları içinde içenlere lezzet veren ve dünyadakiler gibi sarhoş etmeyen şarap ırmakları ve süzme bal ırmakları vardır. Onlar için orada ayrıca canlarının çektiği her çeşit meyve ve Rablerinden bir bağışlanma vardır. Böyle nimetler içinde yaşayanlarla cehennemde sürekli kalacak olan kaynar su içilip de bağırsakları parçalanan kimseler hiçbir olur mu? Allah-u Teala Yunus 4. suresinde 4. ayetinde de Yunus suresi 4. ayetinde de hepinizin dönüşü yalnızca ona, Allah'adır. Bu Allah'ın verdiği kesin bir sözdür. Çünkü o varlıkları önce yoktan yaratır, sonra da iman edip salih amel işleyenleri adil bir şekilde mükafatlandırmak için ölümlerinin ardından tekrar hayata döndürür. Kafirlere gelince sürekli küfür içinde bulunduklarından dolayı onlar için kaynar sudan bir içecek ve can yakıcı bir azap vardır. Allah-u Teala Nahl suresi 67. ayette de hurma ağaçlarının ve üzüm asmalarının meyvelerinden hem sarhoşluk veren bir içki hem de güzel bir rızık elde edersiniz. Şüphesiz ki bunda aklını kullanan bir toplum için kesin bir delil var. Sadakallahu aleyhi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Yani Allah-u Teala burada ne diyor? Ben sana üzümü yarattım, yolladım. Sen bu üzümü ister pekmez yap ye, istersen de içki iç, haram. Sadakallahu aleyhi. Ben söylemedim. Allah söylemedi. Bir başka videoda görüşmek üzere.